Çok su içemiyorum.
Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı hepimizin üzerinde olsun. Bugün bu köye geldik. Amcamgildeyiz. Yani bir tesadüf oldu. Biz bahçeye geldik. Sonra işte yengem dedi ki kısır yapalım. Biz de bahçeden yeşilliklerimizi topladık. Şimdi ya ayarlanmış bir şey değil bu. Kısır yapalım dedi. Ondan sonra geldik. Yeşilliklerimizi güzelce yıkadık. Şimdi doğrama yapıyoruz ve şimdi bugün ne yapıyorsak her şey %100 organik ve doğal. Bunu da bilginiz olsun. Gerçekten ilaç yok, su yok, gübre yok, hiçbir şey yok. Allah'ın nimetleriyle doğal bir şekilde yetişmiş. Bugün inşallah sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi bizlere kolay gelsin. Yengem hazırlığını yapıyor. Ben de burada yeşilliği doğrayayım dedim. Çabuk olsun diye. Adnan Bey dışarıda bahçede uğraşıyor. O da acıktı tabii ki. Kısırı da çok seviyor aynı zamanda. Onun için şimdi ona kısır yapacağız. Ben kısırı ne kadar çok yeşilliği olursa o kadar çok seviyorum. O zaman kesinlikle mideye dokunmuyor. Ve yeşillikler lezzet veriyor zaten. Sadece bulgur tüketmemiş oluyoruz. Bu soğanlar da gerçekten bu sene ektiğimiz soğanlar değil. Geçen sene ekmiştik ve soğanlarımız çok iyi olmadı. Yani biz de Adana'daydık tabii ki. Gelip toplayamadık. Yerinde kaldı ve sürüldü. Sürdükten sonra yine bunlar çıktı.
Kekikler atabilir miyim içine güçlü?
Atalım. At at. Ha.
Telefon.
Ben severim yani, bir şey olmaz. Ve şimdi ziyan olmasın diye önce tabii ki soğan ektik. Daha yemedik tabii ki. Ama önce bu soğanları nasıl olsa yarın bu sürülecek hepsi toprak. Önce bunları tüketelim dedik. Gerçekten böyle şey ele geçmiyor. Önceden tabii ki biz burada yoktuk. Her şeyi hazır alıyorduk. Ama bundan sonra Allah izin verirse Allah'ın bereketi o kadar çok ki yani toprağın bereketi çok. Rabbimin bereketi. Bahçeye ne eksen her şey bol. Bahçeye geliyoruz. Sözde bahçede hiçbir şey yok. Hemen hemen öyle düşünüyoruz. Ama şuradan biraz maydanoz, biraz soğan, şuradan biraz roka. Ondan sonra şuraya işte kümeç, kangal, şu bu. Dünya kadar şey toplayıp gidiyorsun. Ekmediğimiz halde sözde ekmemişiz.
Bahçede yine de bunlar var. Şükürler olsun Rabbime. Rabbim herkese toprak almayı nasip etsin.
Amin.
Ve gerçekten toprağı alıp değerlendirdiğiniz zaman inanılmaz şeyler çıkıyor. Düşünün, ekmedik daha. Geldim. Geçen sene maydanosundan kalmış, nanesinden kalmış. İşte soğanından hepsinden topladım. Rokamız da biraz olmuş. Zaten ben onu toplarken sizlerle paylaştım. İnşallah
Burada ne var?
videosunu yapıp burada da aşağıda bahçede burada bunlar o kadar yeşillik topladık ki burada evde dedik ki yıkamayalım, aşağıda bol su var.
Hı hı.
Koca leğenin içine koyduk. Güzelce yıkadık. Ve şimdi burada nanelerimizi doğrayayım. Bunlar da bahçede topladım ama toplarken sizlerle paylaştım bir kısmını tabii ki. Daha önce belki başka videoda sizlere gösteririm. Belki bu videoda paylaşırım inşallah. İnanılmaz bir koku, inanılmaz bir aroma kokusu geliyor. Çünkü her şey %100 biliyorsunuz organik, doğal. Rabbim olmayana en kısa zamanda
İstediği kadar versin.
toprak, yer nasip etsin.
Amin.
Ve herkes bu şekilde, ben bilmiyorum, herkes aynı benim gibi mi bilmiyorum. İnanıyorum ki herkes öyle. Ben gerçekten toprağı çok seviyorum. Topraktan bir şeyler ekip yetiştirmeyi, değerlendirmeyi çok seviyorum. Ama tabii ki aşırı olmamak şartıyla. Çünkü ben fazlasını yapamam. Sadece zevk için tabii ki. Fazlasını yapamayız. Yapabildiğimiz kadar. Hani pazardan alıp tüketeceğimizi bahçemizden yetiştirip tüketelim. Gerçekten imkanı olan ve yapmayan, ben diyorum ki aklı yok demek ki diyor. Ben öyle düşünüyorum. Ama imkanı olmayan ne yapsın? Mecbur gidip hazır alıp tüketecek yani. Bunun başka bir alternatifi yok. Ama Rabbim herkese inşallah böyle toprak alıp değerlendirmeyi inşallah nasip etsin. Bütün herkes kalbinde ne sıkıntısı varsa, ne niyeti varsa en hayırlısını ve bütün şimdi aklıma gelen bütün hastalara Rabbim acil şifalar versin. Ve şimdi nanemizi doğramaya devam ediyorum. Nanemin kar taraflarını aldım.
Marul da doğrayak için.
Efendim?
Marul da.
Nereden buldun yenge marul?
Vallahi bir tane vardı nenemin zamanından.
Dedemin. Dedemin buruşuk şeylerinden. <laughs> Orayı çekip silersin her seferinde öyle.
Tamam.
Bak konuştum, tövbe estağfurullah. Sen onları daha iyi biliyorsun. Ve olsun tabii ki. Hafif oluyor böyle. Maydanozları da kendi ellerimle topladım.
Ne o? Annem oldu. Sana mı? Hı hı. İyi.
Önce namazımızı kıldık. Namazımız geçmesin diye. Önce yeşilliklerimizi topladık. Yıkadık. Her şeyi hazır ettik. Bir taraftan yengem oradan hazırlık yapıyor. Bir taraftan ben buradan.
Ben şu tarafa geçeyim de. Burası çok karanlık.
İşte ha, burası aslında bu masa orada olsaydı çok güzel olurdu anladın mı?
Böyle de güzel.
Ha tamam. Bu maydanozlar
Burayı göster. Başka.
organik maydanozlar ve inanılmaz buram buram kokuyor. Çok güzel kokusu çıkıyor. Ve amcam sera yapmış. Çok fazla değil tabii ki de. Ve maşallah bütün kış mutlaka hani çok olmamak şartıyla amcam getirttirmişler. Topluyorlar. Belki yeri gelince biber, salatalık hepsi var. Biz de niyetimiz var bu sene inşallah.
İnşallah.
Sera yapmaya. İnşallah biz de ekeriz böyle. Rabbim önce sağlık, huzur versin. Gerisi hepsi gelir. Kesinlikle bu öyle. Sağlık olmadıktan sonra her şey boş. Para da bir şeye yaramıyor. Yaptıkların da bir şeye yaramıyor. Onun için Rabbim önce sağlık, huzur versin her şeyden önce. Şimdi burada maydanozumu doğrayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Bir de burada kamera arkası da var tabii ki. Bu kamera önü, kamera arkası da daha başka. Şimdi maydanozumu güzelce doğrayacağım.
Ayran mı yapayım?
Ayran yapalım yenge. Nasıl istersen.
Yoğurt yenmez mi içine?
Yoğurt mu?
Hı.
Ha yoğurt yok, ben sevmem. Ayran severim. Mesela pilavın yanında Adnan şey sever.
Abdullah bizde yoğurt sever pilav.
Yoğurt sever ama ben ayran severim. Yeşillikleri de şimdi yeşillik yiyeceğiz yanında roka, tere. Bunlar inanılmaz, bunlar vazgeçilmez yeşillikler. Kendi ellerimle bahçeden topladım. Ve bunlar bir sene oldu bekliyorum. Önlüğümü takayım. Yengemin önlüğü tabii ki. Bu önlük gözümde kaldı. Yenge.
Senin de gözünde kalmadı.
<laughs> Ama yine yengemin yanına geldiğimde takıyorum yani.
Haydi.
Şimdi esas önemli noktaya geldik.
Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi billahi.
Euzubillahim.
Koyduğum yeri bilmiyorum.
Abo, benim dizlerim ama çok kötü.
Bulamıyorum.
Ama <laughs> olsun. Ne yapayım, yavaş yavaş yapacağım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi kısırımızı yoğuracağız burada. 4 bardak neyse bulgurumuzu koyduk. Bugün ben size ölçü vermeyeceğim tabii ki.
Niye biz...
Esmer bulgur kullandım. Yengem kuru soğan doğramış daha lezzetli olsun diye. Reyhan koymuş, kimyon koymuş. Gördün mü? Koydun mu yenge kimyon?
Evet, hepsini koydum.
Kimyon da koydu. Böyle 2-3 kaşık domates salçası, 2-3 kaşık <laughs> biber salçası ve yoğurmaya başlıyoruz inşallah.
Her bir kaşık. Biz kaşıkla işimiz yok.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Yeteri kadar.
Bismillahirrahmanirrahim. Bunda bereket var maşallah. Toprak olunca, köy olunca gerçekten bereket oluyor. Her şey var. Onun için diyorum ki her zaman köy şehirden daha güzel. Şimdiden uçmaya başladı. Sayın takipçilerim, suyumu yanıma koydum. Su istediği için önce tabii ki salçasıyla, baharatıyla önce yoğurdum.
Güzel oldu.
5 dakika kadar. Ondan sonra şimdi az suyu.
Geçen yengem iki çanak yaptı maşallah köfte.
Kalabalık mıydı?
He.
Yani.
1,5 kilo kıyma, yarım kilo ceviz koymuştu içine.
Şey mi? Ne yaptı? Kısır mı? Çiğ köfte mi?
Patatesli, patatesli köfte.
Patatesi yanında Arap kebabı mı?
Yok, kıyma.
Kıyma Arap kebabı gibi.
Evet, cevizli.
Hı. Kıymaya şey mi, ceviz mi koydu? Yine güzel oluyor yani.
Çok güzel oldu. Bir tencerede kömeç kavurdular. Hem kömeç bitti hem kıyma bitti.
Şöyle yakından göster kızım köftemizi. Yakından çok güzel oluyor, gözüküyor.
Tamam.
Bak. Şimdi burada gerçekten kasada bu kap dört dörtlük. İçindeki bulgur da dört dörtlük. Yani tam istediğim bulgur. Tam yakışan yani bu şeye.
Bu şey esmer bulgur muydu?
Efendim?
Evet, esmer bulgur kullandık. Yengemin kasası da çok güzel.
Evet.
Ben de böyle büyük bir kasa alacağım inşallah. Bu kasayla, bulguruyla, yeşilliğiyle her şey %100 organik.
Şey yapayım, eğer müsait olunca gidiyordu. Sadık abi oğlum. He?
Şöyle sayın takipçilerimi yakından göstereyim size.
İlk ne zaman köfte yoğurduğunu hatırlıyor musun?
İlk.
Hı.
Evet. Çok iyi hatırlıyor. Ablamın eli kesilmişti. Babam da köfteyi çok seviyor.
Çiğ köfte mi?
Çiğ köfte, etli köfte. Bizim evde haftada mutlaka haftada en azından bir kere etli köfte yapılır.
Hı.
Yanında Arap kebabı. Şimdi takipçilerim diyecek ki biz Hataylılar maalesef bu şekilde tüketiyoruz. Tabii şimdi biz eskisi kadar, atalarımız kadar, dedelerimiz, nenelerimiz kadar, annelerimiz kadar biz tabii yapmıyoruz da. Ablamın elleri, ben köfte yoğurmayı bilmiyorum. Köfteyi sen yoğur dediler. Ve ben hiç köfte yoğurmamışım. Bir de biz babamızdan çok çekiniriz. Gerçekten çok heybetli bir adamdı. Kesinlikle elini kaldırıp bize vurmamış. Ama ondan çok çekinirdik. Aşırı derecede çekinirdik. Ve babam köfte yoğururdu o zaman oturur. Çünkü çok bilinçli bir adamdı. Yemek konusundan da çok iyi bilinçliydi. O zaman köfteyi ben yoğurdum. Babam da karşımda oturdu. İzliyor. Ve ben o köfteyi yoğurana kadar terler içinde kaldım.
Canım.
Gerçekten öyle.
Kaç yaşındaydın?
<laughs> Belki bilmiyorum, 13 yaşında mıydım belki?
Hı.
Belki 13 yaşındaydım. Ve bana o köfteyi yoğurtturdular ve ben yerin dibine inip çıktım böyle. Kimse bunun farkında bile değil tabii ki.
Çağırma Adnan gibi.
Çağırayım.
Yumurtayı da
Şimdi böyle onu hiç unutmuyorum yani o günü. Şimdi benim kızım sordu, ben de aklıma geldi anlattım. Biliyorsunuz zaten biz ondan gerçekten çok aşırı derecede çekinirdik. Bir gün elini kaldırıp da bizi asla vurmamış, bize bağırmamış. Mesela dış kapıdan geldiği zaman, dış kapıdan namaza giderdi, dış kapıdan geldiği zaman <clears throat> diye bir ses çıkartırdı böyle.
Hı hı. Hı.
O sesi biz duyduk mu biz evin içinde dururduk. Kesinlikle kimse sanki biz 10 kardeştik ve evin içinde sanki kimse yokmuş gibi sesimizi susardık yani böyle.
Ya aslında haber veriyor yani bildiğin <laughs> geldiğini.
Evet. Çok bilinçli bir adam.
Hı.
Onun şeyini haber veriyor. Geldim diye biz de anlardık.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
İyiydi.
Bütün büyüklerimizin mekanları cennet olsun ve bütün takipçilerimin hayatta olmayan olanların inşallah hepsinin mekanı cennet olsun inşallah.
Amin. Amin.
Biz istediğimiz kadar biz atalarımız, büyüklerimiz gibi olamayız yani.
Hı hı.
Tabii ki biz onların izinden gidiyoruz, onların yaptıklarını yapıyoruz. Ama onlar daha başkaydı. Benim rahmetli annem, nenem gerçekten o kadın hiç hiç yorulmazdı.
Pişmedi mi daha?
Efendim?
Pişmedi mi daha?
Pişmek üzere yenge.
Bakın hele.
Ben severim aslında böyle. Anladın mı? Ama sevmeyenler de varsa bak hissediyorum elimin altında şey sert yani.
Sert mi? Hmm.
Bu da bulgurdan kaynaklanıyor.
Hı.
Evet. Ne anlatıyordum?
Hmm.
Şey
Neneye anlatıyordun?
He?
Neneye anlatıyordun?
He, neyi mesela? Ha, benim rahmetli annemden biliyorum, biz küçüktük. Ve benim annem gerçekten uyumazdı. Gece uyumazdı. Ne işi varsa onu gece yapardı. O zamanki şartlar o kadar zordu ki. Mesela salça yapacak sabaha kadar iki kazan, koca kazanlar iki kazan pişmiş inmiş. Düşünebiliyor musun? O kadın aç.
Madalya mı taktılar gene?
Efendim?
Madalya mı taktılar?
Yok. Öyle yenge, onlar öyle uğraş.
Teşekkür mü ettiler?
Şimdi ondan sonra o kadın hiç acıkmazdı, uykusu gelmezdi, yorulmazdı. Hiç mi derdim benim annem yorulmaz? Allah Allah. Tuhafımıza giderdi ya, nasıl oluyor?
E, 10 sene çekti. Ne yorulmaz, anası ağlamıştı.
İşte onlar hani böyle bir insandılar, anladın mı? İşte Osmanlı insanıydı onlar.
Yorulmuyoruz, yoruluyor artık.
Benim dayımın karısı yenge hiç uyumazmış. O kadın var ya köyün en çalışkan, en temiz, en her şey en iyi bir kadındı böyle.
Yaşıyor mu hala?
Yaşıyor ama şimdi Alzheimer olmuş.
Aa şey, Aliye teyzenin annesi değil mi?
Ha, he, he. O bir de şey boylu böyle yenge yani güçlü.
Hmm, hatırladım.
O kadın var ya diyor, biz bilmiyoruz yani onun durumunu. O kadın çok iş yapardı. Her şeye yetişirdi. Her şey, her şeyin en iyisini. Ekmeğin en iyisini. Ondan sonra tabii ki sonradan biz öğrendik ki dedi ki ben dedi eskiden hiç uyuyamazdım. Öyle bir hastalığı varmış.
Hmm.
Uyumama hastalığı.
Öyle bir hastalık var gerçekten yalnız.
Ama o bilmiyor. Tabii bu yıllar sonra yani. Sonra işte bir hocaya gitmiş. Hoca da artık işte muhakkak muska mı yapmış yaz yani güzel şeyler yazmış kendisine. O kadın uykuyu ne olduğunu hani az yine. Diyor ki 2 saat.
Hmm.
Yine uyurdum diyor. Ama kafasında iş ya. Onlar onun için uyuyamıyorlar.
Hmm.
O sebepten.
Şimdi kısırımızın ekşisini koyuyoruz. Tabii ki bu da %100 organik. Yengemin kendi bahçesinden narlar. Yo, önce o yenge.
Önce değil koy.
Ha, çok bu sefer yağ gözükmez, parlatmaz.
Su koy hele biraz.
Yok ya, ver ver sen. Ha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lezzetli yapacağız bunu. Maşallah, berekallah, maşallah. Tabii köyde bir de bahçede yeşillik olunca yani
Vallahi şehirdekiler böyle malzeme koyamazlar.
koyamaz çünkü bir bağ soğan alır, bir bağ maydanoz alır. Bu kadar.
Yani.
Onun için herkese
Köyde en güzel şey.
imkanı olan gerçekten tavsiye ediyorum. Daha ben benimsemedim zaten daha. Böyle bir şey anlamadık daha çok bahçemizden falan ama inşallah olacak. Şimdi kısırımızın yeşilliğini koyduk.
Şey gibi oldu.
Şöyle yeşillikleri
Yeşillik daha çok ya.
yeşillikleri zedelemeden fazla tabii. Şöyle harmanlıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi yağını koyuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Havalar çok soğuk olduğu için
Tereyağı.
Donmuş mu?
hava, tabii ki zeytinyağı da
Hmm.
Organik zeytinyağı donar.
organik zeytinyağı olunca ay maşallah berekallah.
Verim daha yeter.
Bilmiyorum sanki yeter gibi ama şöyle az bir şey. Az bir şey.
O suyu da dök bence içine.
O su dökmeyecek yenge. Yeter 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 yeter.
Ay.
Yok. Suyu çok olunca bu sefer vıcık vıcık oluyor. Keşke o su bu kadar koymasaydık hepsini dökerdik işte. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Maşallah, berekallah. Subhanallah. Allah'ın nimetleri o kadar bol ki. İnanın ki gece gündüz Rabbimize şükretsek çok az.
Ekşisine baksaydın.
Ekşisini ben biraz daha isterdim.
E niye koymadın?
Bilmiyorum.
Ben koyacaktım, sen tadına bakacaktın.
Ben bunu şimdi tadına bakacağım, kusura bakmayın. <laughs>
Bak.
Azıcık yengemden biraz daha ekşi dilenelim. Ha. Yeter bu kadar. Hı. Çünkü biz ekşisini çok seviyoruz. Maşallah.
Ben ekşiyi burada çok severim. Evin içinde.
Yenge, kasada kalsın mı?
Kalsın.
Bir sürü tabak bulaştırmıyor.
Biraz boş ver, olursa olsun tabak.
Biz, he?
Olursa olsun yok bence.
Yok yok, su yok işte, bugün suyunuz kesmiş. Eski usul neyse böyle yapalım.
Hı hı.
Boş, böyle daha lezzetli oluyor.
Bence de.
Şimdi Kameramana vereyim bir parça.
Yok ben almayayım.
Kameraman istemedi çünkü sonra yiyecek.
Kısır sevmiyor.
He?
<laughs> Kısır sevmiyor. Kameraman.
Arzu biz de kısır niye için sevmiyor ben anlamıyorum. Kısır yapacağız, bağırıyor, yapmayın. Ama İsmail babası çok seviyor Aslı.
Aslı, babam. Ya İsmail de çok seviyor da ama aynen.
Baba bayılıyor. İsmail de çok seviyor.
Benim Abdullah da çok sever.
Burada ne yapıyoruz? Ha şey mi?
Orada yenge. Şimdi bu Hatay usulü tereyağlı yumurtalı olacak.
Yumurta? Hmm.
Üstüne dökeceğim.
Hmm. Tabii yumurta köy yumurtası.
Organik.
Her şey organik.
Hmm.
Köyde yaşarsanız <laughs>
Hı. Hayat beleş.
doğru da var. Oturduğumuz yerde hiçbir şey gelmez yani önümüze. Eğer güzel yaşamak, organik, doğal yaşamak istiyorsan
Her şeye katlanacağım.
evet katlanacaksın, köyde yaşayacaksın. Oh. Kötü oksijenden, kötü o evin içindeki şey var, şehirdeki.
Kız yandım yok.
Yok.
Ha, yavaş alsaydın Ha.
Yavaşsın sen.
Aa, hangisi bilmiyorum.
Kısmete bak, gördün mü nasıl geldi? <laughs> Kısmetli gelir. Ben gidip yağ yapayım.
Bismillah. Götür içeri.
Götüreceğim.
Bunun üstüne dökek.
Tamam öyle.
Yarın sunu kırık değil, dibi tuzlu. Esmer.
Marul yok Adnan Bey. Marul yok.
Ne yazık bugün marul yok.
Siz ektiniz mi yenge?
Kızım ektik de otun içinde kaldı. Amcan geçen de o bahçeye ota ilaç atınca hepsi kurudu.
Hmm. An şey
Aslında ben sarımçı yapacağımı bilseydim bahçacılardan isterdim, getirirdim. Kendime tabak alacağım, yere oturamam.
anne biz şey marul ektik mi? Ektik mi biz?
Biraz ektik, iki bağ aldım, o da babanın kaçamak pazardan aldım. Getirdim. Ektik. Bak şimdi kazdı ne güzel. Birazcık hayvan gübresi atsa canlanacaklar. Koyayım mı bunu? Koy. Fırınımızı, ekmeğimizi de koyuyoruz ısıtmak için. Tandır ekmeğimizi.
Dedik ya burada her şey organik.
Bırak bırak kapanmıyoruz.
Aa.
Bunu nereye koyayım?
Kim getirdi bunu?
Evet. Son dokunuşlar. Tereyağlı yumurtamızı. Hatay usulü yumurta, tereyağlı yumurtalı kısır. Doğru oldu mu?
Hı hı.
Bu şekilde. Eşit.
Amca.
Biz bu eski usul atalarımız nasıl tüketiyorsa.
Bizi çekmeyesin.
Yok yok, sen çekmez amca. Sen rahat ol. Nasıl tüketiyorsa atalarımız, biz aynı şekilde şu an gerçekten böyle daha lezzetli oluyor.
Bir şey olmaz ya.
Bizim için yani, bilmiyorum başkaları için. Ama biz gerçekten böyle seviyoruz.
Sakin.
Hadi baba.
Atalarımız ne yaptıysa o doğru.
Bir tane ye bakayım nasıl yapmış annem.
Bakalım. İlk önce babanın yani bakıyor tadına.
Hı, babam kısırın gurmesi.
Amca sen bak amca. Bir bakalım nasıl, güzel mi?
He, amcam da baksın.
Yok.
İsmail Bey sen de gel.
Bismillah.
Gel oğlum, sen seversin haydi. Kurban olurum sen acı kısır kısır.
Ne yemeyeceğim ben.
Ha.
Acı mı?
Acı, ya tabii ki bir acı.
Acı değil ama.
Acı değil bize göre, hiç acı değil ama Aslı'ya göre acı işte.
Güzel mi baba?
Ne yapalım?
Güzel olmuş mu?
İyi olmuş.
Kaşık ver, kaşık ver. Niye ekmekten yiyorsun?
Ayranımızı da, o da tabii ki amcamgilin ineklerin sütü taze, ev yoğurdu. Burada da bütün yeşilliklerimiz, gerçekten bu inanılmaz bir yeşillik. Çok lezzetli. Hepsi bunlar %100 organik ve doğal.
Ayşe'yi de çağırsaydık. Bismillah.
Kim?
Herkese afiyet olsun.
Ayşe'yi çağırsaydık.
Hakkınızı helal edin. Gerçekten isterdim ki sizlerle de paylaşayım. Ama bir gün inşallah kısmet olur. Paylaşırız. Şimdi yapanların eline sağlık.
Yani afiyet.
Yiyenlere de afiyet olsun. Buyurun. Herkes sofraya buyursun. Herkese afiyet olsun.